Nedim, biz birlikte suç işledik. Şirketin naylon fatura kullandığı ortaya çıktı. Benim sayemde işlemi durdurduk. Bana borçlusun.
Ben yeteri kadar borç ödedim sana. Bence daha fazla sabrımı zorlama istersen.
Bak sen. Nedim Avşar yırtıcı bir kaplan olmuş. Halbuki bir kedi gibi yatağıma sokulduğun zamanların üstünden çok geçmedi.
Bak Süreyya!
Ay çok özür dilerim. Ben pot kırdım sanırım. Yoksa sana anlatmadı mı?
Ben daha fazla dayanamayacağım.
Eylül!
Nedim, bırak şu köylüyü.
Evet evet orada oturuyorduk. Yok he mi? Tamam oldu, kusura kalmayın, iyi günler. Yok yok işte yurtta da yok. Gitti. Ne diyeceğim ben şimdi Kadim'e?
Ya dur bakalım belki evdedir.
Bu ne hal ya, savaş mı çıktı?
Ezo'nun yüzüğü kayıp.
Hangi yüzük, pırlanta mı?
He.
Ben eve gidip bakayım bir.
Heh, daha yüzüğe sahip çıkamıyor. Kocaya nasıl sahip çıkacak bu?
İyi günler.
Buyurun.
Ezo Hanım, ben şoförünüz Hasan.
Ne şoförü?
Kadim Bey beni işe aldı. Sizin şoförünüz oluvereceğim bundan sonra.
Öyle mi?
Ee,
E, geç. Geç.
dükkan güzelmiş Ezo Hanım.
Sağ olasın. Sağ ol.
Hissetti herhal. Ha, anlat bakalım şimdi bir yüzüğe sahip çıkamadım diye. Efendim Kadim.
Nasılsın?
İyi.
Ev bakmaya çıkalım mı bugün?
Ne evi?
Evleniyoruz ya, nerede yaşayacağız?
Ha onu deyin. Ya bugün bakmasak acık işim var da.
Sürprizimi beğendin mi?
Ne sürprizi?
Ha, gelmedi herhalde daha. Neyse, gelince konuşuruz.
Ya Kadim ne deyin Allah aşkına, bilmece kimin konuşma.
Çıkmayacak mıyız bugün?
Ha ben seni sonra arayayım Kadim, he mi? Yoldayım şimdi. Aferin Ezo. Aha böyle köşe bucak kaçacaksın artık.
Ben öyle duyuyorum valla. O kocaman memleketlerde cicili bicili, boyalı moyalı, şıngırdak fıngırdak, kirpikleri takma, saçları sokma, ondan bundan düşüp kalkma, gözleri ede, altını da yerde, etekleri berde, sıska mıska, çirkin mirkin kadınlar, kızlar, hanımlar oluveriyormuş.
Ne diyorsun kardeş sen?
Bilmiyorsunuz mu siz? Özel gönlüm bizim memleketten.
He ben biliyorum, ne olmuş?
İşte bu demin okuyuverdiğim onun şeysinden, gazetinden.
Ee?
Hiç. Öyle laf olsun diye okuyuverdim. Sevmediniz mi?
Sevdik sevdik, aferin. Bitmez ki arkadaş bizim çeşidimiz.
Siz demek Kadim Bey'le evlenivereceğiniz Ezo Hanım.
He.
Sizin memleket nere?
Entep.
E sen oğlum akşama kadar burada böyle dikilecek mi?
Sen babası mı Ezo Hanım'ın?
Hayır, patronuyum.
Evet, soğutulmuş sebze çorbası da tamam. Bir de kupçak mükemmel. Ama seni buraya alalım. Sen de böyle gel. İşte asil mutfak, asil sen... Zeki topla burayı. Derhal. Topla burayı.
Ya nereye gittin? Allah'ım ben ne diyeceğim Kadime? Gelemeyeyim dedim ya, işim var.
Ezo neyin var senin?
E işim var diyeyim, ne diyeyim?
Ama sesin çok sinirli geliyor.
Ya sinirli falan değil.
Neredesin sen?
Evdeyim.
Tamam, bekle oraya geliyorum.
Yok yok gelme. Ben şimdi çıkıydım zaten. İşim bitince ararım ben seni.
Peki Ezo. Ya bak bir şey yok değil mi?
Ya yok dedik ya. Ne o ezber etmiş kuşlar kimin tekrarlatıp duruyorsun?
Tamam, tamam telefonu bekliyorum.
Alışmamış parmakta yüzük durur muymuş hiç?
Ha, ne yaptın, buldun mu?
Yok ustam yok, gitti yüzük.
Ay, şoförümle tanıştırayım seni.
Şoförün mü?
Ben Ezo Hanım'ın yeni şoförüyüm. Hasan.
Çeşmenin orada bekliyorum Meryem. Çok önemli, acele gel.
Anam ne diyor bu süslü Meryem? Kız.
Tamam tamam, yok bir şey. Hadi biz biraz gezelim Süslü Bey.
Baş üstüne.
Görüşürük.
İyi akşamlar.
Ustam ne oluyor? Kim bu süslü?
Ya Kadim Bey sana yollamış şoför diye.
Şoför mü? Ben ne edeceğim şoförü?
Vallahi ben bilemem. Ama Meryem ben Ezo'yum dedi zaten.
Ezoyum mu dedi?
Saf buldu çocuğu.
Ay sırası sanki şimdi. Bizim yüzük gitmiş. Koyun can derdinde, kasap et derdinde.